Hello, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba. E, artan fiyatlar üzerine sizin için tekrar bir pazar gezisi yapmak istedim. Bakalım pazardaki fiyatlar nasıl ve mağazadaki fiyatlarla karşılaştırmaları siz yapın istedim ve videodaki her şeyi görün istedim. Sizin için birazdan tarihi salı pazarına gireceğiz ve bütün fiyatları sizin için çekeceğim. Videoyu iki part olarak çekeceğim. Şimdilik birinci part için başlıyoruz. Evet, şimdi pazarı gezmeye başlıyoruz. Ee, çok tatlı bir şey buldum yaz akşamlarında, tatil yerinde, şortunuzun, kot şortunuzun üstüne giyebileceğiniz, fiyatı yüz T L olan bu tatlı hırkalara, triko hırkalara bir bakalım. Şöyle. Şimdi giyerdim ama bu üstüme uymayacağı için giymek istemiyorum. Hırkalar ne kadar? Böyle çek. Bak böyle pembeleri falan da var. Bu, bak bu da tatlı. Bu güzel bir şey. Aa, Gülür şunları da çek. Şimdi yüz T L'ye Nike, e, Mavi'nin, Puma'nın güzel tişörtleri var. Bunlara da bir bakalım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çanta reyonuna geçtik. Ee, burada birçok markanın çantaları var. Orijinale yakın çantalar hepsi burada. Ve çok güzel çantalar gözüküyor. Rengarenk, en sevdiklerimden. Mesela elime aldım Beymen'in bu tatlı çantası burada yüz kırk T L. Ee, illa marka olarak değil, böyle e, Rimense diye bir tane marka olan çantamız. Bu da yüz otuz T L. Gayet tatlı e, ve dokusu da çok güzel çantaların. Yani hepsinin orijinale yakın olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle mükemmel bir şey beklemeyin ama artan fiyatlara karşı kullanabileceğiniz tatlı çantalar var burada. Mesela Defacto'nun e, şöyle bir çantası var. Buna bakalım. Defacto'nun şöyle bir çantası var. Gayet tatlı. Hatta bunun üstünde etiketi de var. Yani bu ne kadarmış? Bu da yüz elli T L'ymiş. Gayet tatlı bir çanta. Yani bu zaten orijinal galiba. Evet, bu orijinal. Yani hem orijinale yakın e, pahalı ürünler var. Hem de orijinal olan böyle Defacto Koton ürünleri de var.
Burada erkekler için ve erkek tişörtleri giymeyi seven kızlarımız için bir sürü tişört çeşidimiz var. Şimdi bunların fiyatlarını soralım. Bu ne kadar? Mesela şu elime aldığım tişört yüz elli T L. Yani gayet dışarıda da giyebileceğiniz, evde de giyebileceğiniz tişörtler. Ee, erkek tişörtü giymeyi seven kızlar da olduğunu düşünüyorum. Ve bunlar da gayet tatlı tişörtler. Yani burada da marka tişörtler var. Orijinale yakın. Şöyle tatlı bir tane Vans tişörtü buldum. E, bu da orijinale yakın gayet tatlı bir tişört. E, arkası da şu şekilde. Bu pazarda çok fazla şey var arkadaşlar. Ben çekebildiğim kadar çekeceğim ama sizin de gelip bakmanız gerekiyor. Ne kadar bu? Ee, şu anın çok modası olan kargo pantolonların fiyatlarına bakmaya geldik. Şu pantolon gördüğünüz yeşil haki rengindeki pantolon yüz elli T L arkadaşlar. Gayet uygun. Dışarıdaki fiyatlara bakarsak çok ekonomik oluyor. Gelip bakmanızı tavsiye ederim. Renkleri de var zaten. Farklı modelleri de var. Gel. En sevdiğim renk olan pembe. Bunu da göstermek istedim. Gayet tatlı. Bir de her bedenini bulabilirsiniz. Mesela bu pantolon Bershka'nın muhtemelen gümrükte kalan ürünlerinden arkadaşlar. Çünkü etiketi kesilmiş ve burada satılıyor. Bu da yüz elli T L. Gayet uygun. Şöyle ihracat fazlası ürünler zaten videoda da gördüğünüz üzere. Burada her şey yüz elli T L. Mesela mavinin bu eşofmanı o kadar tatlı ki. Bunlar orijinal arkadaşlar. İhracat fazlası oldukları için burada yüz elli T L'ye satılıyorlar. Dokusu falan mükemmel. Dışarıda, evde, her yerde giyebileceğiniz çok tatlı e, eşofmanlar göstereyim. Şöyle benim sevdiğim renklerden mor. Çok severim. Çok tatlı. Ve burada daha bir sürü rengi var. Yeşilden tutun sarıya kadar, siyah, beyaz hepsi. Hepsi var. Buraya çekelim kızlar.
Burada ihracat fazlası Oysho tişörtlere denk geldik ve yapısı harika. Bunlar orijinal arkadaşlar. Ya burada hem orijinal ürünler satılıyor hem de orijinale yakın ürünler satılıyor. Bu şu an tezgahtakiler orijinal. Zaten yapısını görseniz çok güzel. yüz T L buradaki gördüğünüz bütün tişörtler. Her rengi de var. Tabii pembe yok ama olsun. Çok tatlı. Yani hem dışarıda giyebileceğiniz hem ev içinde giyebileceğiniz, tatilde, akşam dışarı çıkarken, kahve içmeye giderken giyebileceğiniz çok güzel tişörtler. Kargo pantolonlar buldum. yüz elli T L'ye. Bunların yapısı da çok güzel. Bunlar sonbaharda da giyilebilir. Ben böyle e, tam yaz akşamı da olur, sonbaharda olur ama çok sıcakta olmaz arkadaşlar. Biraz tezgaha bakalım. Şöyle renklerine bakalım. Mesela kahverengi var, siyah var, turuncu var, yeşil var. Ve birkaç tane de elbise modeli var. Bu tezgahın, bu tezgahın bir de seç al elli T L olan tezgah var. Oraya da bakalım. Bunlar da üst karışık croplar var, tişörtler var. Mesela şöyle bir şey göstereyim size. Bunlar elli T L. Burada seçebileceğiniz her ürün elli T L. Mesela şöyle. Bu arada tatlı. Gayet minnoş. Şöyle croplar da var. Renk çeşitleri de mevcut arkadaşlar. Şu şekilde gösterebileceğim bir ürün de var. Bu üste giyiliyor arkadaşlar. Ama bunun üstü mü bu? İçinde tabii çantalar da var. Yazlık. İçine bir şeyler koy ve dışarı çık çantaları. Bunların çeşitleri de var böyle. Arkadaşlar burada çok tatlı e, çeyizlikler diyebilirim ya da genç kızlarımızın hasır takı koyma e, kapları da diyebilirim. Bunların Instagram sayfası da var. Liviasa Home diye. Çok tatlı ürünler var. Ben bayıldım. Şurada hayvanlı olanlar var. Ve böyle yaz akşamları çantayı al çık çantaları var. Çok tatlı, hasır. Çok beğendim. Ben bunlara bayıldım. Rengarenk olması benim çok hoşuma gitti. Her renkte var. Her istediğiniz renkte. Buraya gelemezseniz bile Instagram sayfasına bir göz atın derim. Çok tatlı ürünler var.
Evet, şimdi sizinle bikini bölümüne geldik ama biraz önce e, bir abiden tatlı hediyelikler aldık. Biri Gizoş'a, biri bana. E, onları da sonradan size videoda göstereceğim. Şimdi bikinilere geçelim. Çocuk bikinileri yüz elli T L. E, alt üst takım zaten gayet tatlı bikiniler var. Yani şu şekilde göstereyim bir tane. Bunlara bayıldım. Bunlar ne böyle çok tatlılar. E, çocuk bikinileri yüz elli T L. Şöyle mayoları da. Kadın için bikiniler de iki yüz T L'den başlıyor. Buradan da bir model göstereyim mesela. Şöyle bir modelimiz bu şekilde.
Aynen aynen.
E, farklı modellerimize bakalım. Bu aynı model, farklı renk. E, muhtemelen yani çok fazla çeşit var. Mesela şöyle daha dolgulu olan modellerden bakalım. Bu şekilde modeller de var. Çünkü herkes düz bir şekilde sevmiyor. Yani daha ileri yaştaki takipçilerim için de mayolarımız var. Bunlar da dört yüz T L. E, onlardan da göstereyim.
Bunlar dört yüz lira.
Şöyle, şöyle mayolar. Birkaç çeşit daha göstereyim. Mesela herkesin beğenebileceği tarzda mayolar var burada. Kendinize uygun bir sürü mayo bulabilirsiniz burada. Ve herkes mayo giymek, bikini giymek zorunda değil. Tatlı tatlı şortlar da var burada. Gayet herkesin giyebileceği tatlı şortlar var burada. Ve renk çeşitleri de mevcut. Şu şekilde bakabiliriz. Erkek şortları da var arkadaşlar burada. Bu şekilde bunları da göstereyim. Bunlar ne kadar? Erkek şortu.
Erkek şortları yüz elli.
Erkek şortlarımız da yüz elli T L. Ve bunların da sadeleri var. Yani buraya sadece kadınlarımız değil, erkeklerimiz de gelebilir. Ee, bir sürü çeşitimiz var. Şu mayolar ne kadar?
Mayolar onlar üç yüz lira.
Şu, buradaki mayolarımız da, yani elbise tarzı olmayan direkt olarak bu mayolarda üç yüz T L. Ve bu da gayet tatlı. Çünkü e, burada herkesin zevkine göre bir sürü çeşit var. Haşemadan tutun bikiniye, bikiniden tutun mayoya her çeşit var arkadaşlar. Mesela birkaç çeşit de haşema göstereyim.
Şu ne kadar siyah?
Haşemalar ne kadar?
Siyah dört yüz lira. Bunlar üç yüz elli.
Buradaki haşemalarımız da üç yüz elli T L. Yani her kişiye uygun bikini, mayo, haşema, erkek şortu dahil her şey var burada.
Siyah likralı kumaştır. Abi yardımcı kaç lira istiyorsun? dört yüz. Orijinal likradır o.
Şimdi buraya çek güzel. Burada çok tatlı alt üst takım geceliklere geldik. Onlara da bakalım. Mesela şurada üç yüz elli T L'ye zebra desenli olan alt üst takıma bayıldım. Ee, burada da pamuk olan, pamuk değil mi bu? Şey, pamuk değil mi bu?
Bambu.
Ee, burada pamuk olan bambu, pamuk, ne bam?
Bambu.
Bambu.
Sadece bambu.
Burada bu marka mı?
Hayır.
Materyali.
Kumaş, kumaşın türü.
Tamam. Burada bambu kumaş. <laughs> Bir dakika. Bir dakika dur.
Hadi.
Heh. Burada e, bambu materyalli kenya takımımız, gecelik takımımız iki yüz T L. Bu da çok tatlı. Evlenecekler için bence daha çok uygun bu arada. Bunların tekli tekli satılanı da var tabii ki. Tekli tekli satılanlar da yüz T L. Gayet tatlı. Evin içinde giy, şıkır şıkır gez. Burada uzunları da var. Bunlar da yüz T L arkadaşlar. Böyle çok fazla çeşit var. Ben birçoğunu çok beğendim. Mesela şurada tam benim tarzıma uygun. Hem pembe hem Mickey Mouse. Çok tatlı bir şey var. Burada her şey elli T L olan tezgaha denk geldik ve aşırı tatlı camlar var. Ee, çeyiz toplayanlar ve evlerine yeni ürünler almak isteyenler için çok tatlı şeyler var. Sunum tabakları diye geçiyor. Ee, şöyle mesela kahvaltılık sunum tabağı olarak kullanılabilir. Bir tarafa peynir, bir tarafa zeytin.
elli abla.
İşte yanına istediğiniz çeşit ürünü koyarak sunum yapılabilir. Ya da e, kadınlarımızın günlerinde kullanabileceği çok tatlı sunum tabakları. Çok tatlı ihracat fazlası. Tüm tezgah yüz elli T L ve yüz seksen T L arasında değişiyor. Mesela bu Zara'nın e, şort eteği şöyle çok tatlı arkadaşlar. Koluma topladım biraz size göstereyim diye. Şimdi bunu geç. Şuna bakalım. Mavi'nin, bu da ihracat fazlası. Çok tatlı bir şortu. Bunun tek eksiği ipi yok arkadaşlar. Hiç problem değil bence. Gerçekten e, maliyeti çok uygun geliyor. Bence gelip bakmanızı tavsiye ederim. Şöyle A C'nin, A C Y K'nin çok güzel bir pantolonu. Kumaşı hepsinin harika. Gösterdiğim üç ürününde. Şimdi birçoğunu çekeceğim. Yine göstereceğim. Hepsini tek tek söyleyemem ama gelip bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi sizinle çok tatlı bir tezgaha geldik. Victoria's Secret'ın e, vücut spreyleri olan bir tezgahtayız. Ve orijinal olup orijinal olmayan iki ürün arasında karşılaştırma yapacağım ve size de bunu göstereceğim. Siz de buraya geldiğinizde alırken bunlara dikkat edin. Mesela burada e, orijinal olan ürünümüzün altında sertifikası var. Burada hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu orijinal değil, bu orijinal ürün olarak geçiyor. Ve zaten kokularını Victoria's Secret'tan da biliyorsunuz ki çok güzel kokular var. Benim çok beğendiğim kokular var mesela burada. Bu da çok güzel. Yani buraya gelip baktığınızda bunlara dikkat etmenizi öneririm.
Ve burada orijinaller yüz elli T L, orijinal olmayanlar yüz T L arkadaşlar. Biraz önce utandığım için gösteremedim arkadaşlar. Yine bize bir küçük hediyeler verildi. Gizoş'la bana ayrı ayrı Victoria's Secret'ın vücut spreyleri verildi. Çok tatlılar. <laughs> Buradan da teşekkür ederim o tezgahtaki abiye. Videoyu izliyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Şöyle pantolonlar da mevcut. Yine yüz T L'ye. Yani her kişiye uygun ürün bulabilirsiniz aslında. Her tezgahta yine her kişiye uygun, kendi kişiliğinizi yansıtan birçok ürün var. Gelip bakmanızı tavsiye ederim. Benim en sevdiğim yazın giymelik croplar. Çok güzel çocuklar için tatlı tatlı ürünler var. Elbiseler, yine ihracat fazlası, markalı ürünler. Ee, ürünler ne kadar? Mesela şu elbise üç yüz. Orijinal. Efendim? Tamam, teşekkürler. Mesela şurada Zara'nın orijinal marka ürünü var. Çok tatlı bir elbiseymiş ve üç yüz T L. Gelip bakmanızı tavsiye ederim. yüz kırk üçüncü numara olarak salı günleri burada kuruluyor. Bak şu, şu çok tatlıymış.
Saygılar abi. Evet, çay için.
Çok güzel. Burada Taç'ın ihracat fazlası iki yüz elli T L'ye yatak örtüleri var. Böyle bakabiliriz. Ve her çeşit de var. Lastikli çarşaflar da mevcutmuş. Bambunun yüzde yüz pamuklu lastikli çarşafları da mevcuttur. Fiyatları ne kadar?
Tek kişiliği yüz T L, çift kişiliği yüz yirmi.
Lastikli çarşafların tek kişiliği yüz T L, çift kişiliği de yüz yirmi T L arkadaşlar. Bence evlenecekler için, evinde eksik olanlar için, yenileyecekler için, herkes için uygun fiyatlı, ihracat fazlası ürünler burada mevcut. Burada Nike'ın orijinale yakın çok tatlı ürünleri var. Short, short etek ben çok severim. Renkleri de çok güzel ve her rengi de mevcut. Hepsi de iki yüz T L. Burası da salı günleri yüz seksen beşinci numarada kuruluyor. Ve çok tatlı da ürünler var. Mesela şunu da göstereyim.
Şöyle içinden taytlı, yine orijinale yakın, çok yakmayacak olan ürünler mevcut. Alt üst takımlar da mevcut arkadaşlar burada. Ben daha çok şort etek sevdiğim için bunlara bayıldım. Burada orta yaşlı kadınlarımız için birçok elbiseler mevcut ve her bedenden de mevcut. Çeşit çeşit buradaki ürünlere bakabilirsiniz. Mesela burası e, ne diye geçiyor? Buranın numarası. Buranın numarası yok. Burası girişte arkadaşlar. Salı günleri girişte. Buranın numarasını bilmiyorum. E, şöyle değişik e, sade model de var. Karmaşık modeller, renkli modeller de mevcut. Fiyatları zaten iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli diye değişiyor. Geldiğinizde ve videoda da zaten göreceksiniz. Girişteki ilk tezgah. Buradan ulaşabilirsiniz. Şöyle e, yaz akşamları plajdan çıkıp kahve içmeye giderken, milkshake içmeye giderken giyebileceğiniz birkaç uzun elbiseler mevcut. Bugünü çok tatlı hediyelerle bitirdik. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hepinize hoşça kalın.